Dünya ekonomisinin nabzını tutan İstanbul, çok yakında Levent'te yepyeni bir değere kavuşacak. Büyükdere Caddesi'nde metronun hemen yanı başında yükselecek olan Ferko Signature, zamana karşı yarışan profesyonellerin tüm ihtiyaçlarını modern ve akılcı bir donanımla karşılayacak, iş yerine bakış açısını değiştirecek. Ferko İnşaat imzasıyla Levent'te hayata geçecek olan bu eşsiz yatırım, her detayı en yeni teknolojik sistemlerle donatılarak profesyonel hayatla birleşecek. Sign 1 ve Sign 2 ofisleriyle farklı stilleri 127 bin metrekare alanda birleştirecek olan Ferko Signature, satın alma ve kiralama opsiyonlarıyla yatırımcılarına seçenek özgürlüğü de sunacak. Modern ofis alanlarının yanı sıra kent bahçesi konseptiyle oluşturulan Ferko Garden, ferah, nefes alınabilir yeşil alan ve sosyal mekanlar oluşturacak. Yüksek standartlarda planlanmış Business Center, verimli toplantıları iş konforuyla birleştirirken Signature Lounge ise ayrıcalıklı ve özel buluşmalara ev sahipliği yapacak. Mükemmel tasarım ve kusursuz mimarinin birleştiği ofislerde profesyonel hayat yeniden tanımlanacak. Ferko Signature, bir Ferko İnşaat projesidir.